Başkanım, AK Parti'nin cumartesi günü danışma meclisi toplantısı vardı. Zonguldak Milletvekili Özcan Ulupınar orada vatandaşların CHP'ye oy verdikleri için pişman olduklarını, seçimlerde verilen vaatlerin hiçbirinin yerine getirilmediğiyle ilgili bir açıklama yaptı. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Valla şimdi ülkemizin ve bölgemizin gündemi şu an ortada. Net bir şekilde belli. Bu tamamen gündemi saptırmaya yönelik, insanları mevcut bu gündemden, var olan gündemden uzaklaştırmaya yönelik bir davranış diye düşünüyorum. Biz seçim öncesinde Nisan, Mayıs 2 ay. Biz seçim öncesinde seçimlerin bitimine 2 ay içerisinde yapabileceğimiz çok çok büyük, çok çok fazla bir miktarda işle ilgili vesaireyle ilgili bir şey belirttiğimizi ben hatırlamıyorum. Ha, yapılacak işlerle ilgili planlama, programlama yapılacak, yapılıyor, çalışmalar başlıyor, yapılacak vesaire. Ama vatandaşlarımızı pişman edecek kadar, partiye oy verdiğine pişman edecek kadar bir süre de geçmiş değil ve bu kadar kısa sürede planlanan sözler de söylenmiş değil. Ha, ama işte buradan ortaya çıkıyor. <clears throat> Amaç net bir şekilde gündemi saptırmak. Nedir? Ya bu ülkede bir askeri birliğin içerisine terörist giriyor, bayrağı indiriyor ve buna müdahale edilemiyor, edilmiyor, ettirilmiyor. Bunlar önemli, altı çizilmeli. Yani vatandaşlar bunun bilincinde. Ülke sınırlarının dışında ki ülke toprakları olarak geçen başkonsolosluğumuzdaki bütün çalışanlar ve oradaki askeri personel de dahil olmak üzere rehin alınıyor. Bir mermi dahi atılmadan. Rehin alınıyor, aldırılıyor, ses çıkarttırılmıyor, müdahale edilmiyor. Halen daha bununla ilgili gerekli yaptırımların, çalışmaların yapılması gerekirken ne yazık ki gördüğümüz gibi işte bizim iktidar partisi, gerçi buna da büyük bir ihtimalle milletvekillerimiz gereken cevabı verirler. Çünkü milletvekili düzeyinde yapılan bir açıklama olduğu için ona da gerekli cevabı verirler. Ama ben de yani bir madem sordunuz bir ilçe başkanı olarak önce ülkemizin ve bölgemizin, vatandaşımızın kafasındaki en sıcak gündem olan bu gündemle ilgili neler yapmakta oldukları, bu problemin ve bu sorunun çözümüyle ilgili ne tür girişimlerde bulundukları konusunda bir açıklamalarda bulunsunlar da bu insanlarımız da birazcık alabilecekse rahat nefes alabilsin. Yoksa yani insanlar yani kibrit çaksan alev alacak pozisyona gelmiş toplum Toplum bu hale gelmiş, böylesi bir pozisyonda olan insanlara kafalarındaki bu gündemi saptırmak için işte neymiş efendim sizin söylediğiniz söz, vatandaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdiğine pişmanmış. Ne olmuş? Ne kadar süre geçmiş? Bu kadar kısa sürede neleri ya o zaman söylesinler. Bu kadar kısa sürede şunları, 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 şunları yapmayı önerdiniz, söylediniz de şimdi de bu kadar kısa sürede bunları, bunları yapmadınız desinler böyle. Yani bunlar tamamen gündemi saptırmaya yönelik açıklamalar, doğruyu yansıtmıyor. Ülkemizin ve bölgemizin böylesi önemli gündemi ortada dururken, böylesi önemli bir gündemi ortada dururken baktık işte basından izledim ben de. Basından izlediğim kadarıyla il ve il ilçe yöneticilerinin, milletvekillerinin birbirlerine girmeleri gibi bir açıklamalar yapılıyor. Bu da doğru değil. Yani ülke bir tarafta bir yerlere gidiyor. Ülkede çok büyük sıkıntılar var. Onlar düşmüşler kendi çıkarlarının, kendi işlerinin derdine. Ben burada bunu görüyorum. Bu da hoş bir şey değil tabii. Önce bana göre ülke olmalı. Önce ülkenin sorunları olmalı. Ha, ülke sorunları için birbirine girmiş olsalar o zaman kabul ediyorum. Sıkıntı yok. Hatta ben de destek vereyim gerekiyorsa. Ama o pozisyon anladığım kadarıyla, basından izlediğim kadarıyla ülke çıkarları için değil, ülke sorunları için değil, tamamen kendi iç işleriyle ilgili bir sorun. Biz de tabii o konuda fazla yorum yapmak istemiyoruz. Teşekkür ederim.